Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere E-Devlet üzerinden sağlık raporumuzu bilgisayarımıza nasıl indirebiliriz, telefonumuza nasıl indirebiliriz veyahut yazıcıda nasıl çıkartabiliriz göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle E-Devletimize giriş yapıyoruz ve hemen şuradaki arama butonuna kişisel yazmamız yeterli arkadaşlar. Kişisel yazdığımız anda bakın kişisel sağlık bilgi formu diyor. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra daha önce çıkmış olan raporlar burada hemen karşınıza çıkar. Belge indir diyoruz arkadaşlar. Belge indire tıkladığımız anda şurada bakın sağ kısımda dosya indir diyor. Dosya indire tıklıyoruz. Ve buradan da kaydet diyoruz. Bilgisayarımıza kaydedildi. İstersek de şu şekilde şuradan yazıcıdan yazdırabiliyoruz arkadaşlar. Sağlık raporunda da bu şekilde bilgiler var. 3 tane kağıttan oluşuyor ve 3 tane kağıt çıkartıyorsunuz ve vermek istediğiniz yere götürüyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda sizlere E-Devlet üzerinden kişisel sağlık raporu nasıl çıkartılır göstermeye anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.